Yerelin sesi İLKSES T V ekranlarından herkese günaydınlar, güzel sabahlar. Efendim hepinize huzurlu, bereketli ve sağlıklı bir gün dileyerek yayını, yayınımıza başlamak istiyorum. Birinci sayfa programı başlıyor. Öncelikle gazetemiz İlkses'in manşetindeyiz. Muhabirimiz Semih Tektaş'ın özel haberine bakalım. İYİ Partili Doğan aynı ceketler giyildi başlığı atılmış. İYİ Parti İzmir İl Başkanı Ülkü Doğan gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Doğan, normalleşme adı altında Cumhuriyet Halk Partisi ile çok yakın ilişkiler yürütüldü. Aynı ceketler giyildi. Araların ılımlaştığı bir ortam görüyoruz. Kimse bunu dert etmiyor dedi. Detaylar sayfa üçte. Efendim şimdi günün ilk görüntüsü Hatay'dan gelecek. İskenderun ilçesinde bir akaryakıt şirketinde kaynakçı olarak görev yapan yirmi yedi yaşındaki Feyzanur Türkoğlu kendi atölyesini açarak kadın meslektaşlarının sayısını arttırmak istiyor. İzliyoruz.
Türkiye'de çok fazla kadın kaynakçı yok. Azınlıktayız daha doğrusu. Yani var, bir elin beş parmağını geçmez. O yüzden bunu artırmak istiyoruz dediler. Amacım da bunu arttırmaktı. Bana dediler yapar mısın? Ben de bu şekilde kabul ettim. Öyle ki bana göre iş işlemek gibi, yani örgü örmek gibi. Bilek hassasiyeti ve ince işçilik gerektirdiği için kadınların daha çok yapabileceğini düşünüyorum. Yani bu Türkiye'de az ama amacımız da bunu artırmak zaten. İşin zorluklarına gelirsek evet erkek işi gibi görünüyor ama o şekilde değil. Yurt dışında çok fazla kadın kaynakçı görüyoruz ama ülkemizde az. Kadına çok fazla fırsat verilmiyor, kadın çalışana. Ben zaten oldu bitti istiyordum. Sadece işte imkan verilmiyordu. Fakat dediğim gibi firmalarım bunu bana imkanı sağladılar. Ben de bu imkanı elimden geldiğince değerlendirmeye çalışıyorum. Benim ilerideki hedefim kendi kaynak atölyemi kurup birçok kadın kaynakçı personel alıp yetiştirip Türkiye'de kadın kaynakçılar yetiştirip devam ettirmek istiyorum. Önünü açtırmak istiyorum açıkçası.
Ticaret gazetesine göz atalım. Düşük gümrük vergili alışveriş platformları tüm ticareti tehdit ediyor başlatılmış. Yüksek maliyetler nedeniyle Türkiye'de birçok ürünün artık Avrupa'dan bile pahalı hale geldiğini hatırlatan Birleşmiş Markalar Derneği Başkanı Sinan Öncel, tam da böyle bir süreçte Uzak Doğu menşeli e-ticaret platformları düşük gümrük vergisiyle ürün getirmeye başladı. Söz konusu platformlar kazançlarının vergisini kendi ülkelerinde ödedikleri çok büyük bir haksız rekabet oluşuyor dedi. E, vatandaşın elbette ki işine geliyor böylesine platformlar. En ucuz, e, en daha kullanılabilir ürünlere erişmek istiyor. Elbette ki böylesine düşük gümrük vergili alışveriş platformları da bu ekonomik kriz içerisinde dönüp dolaşan vatandaşa da bir can suyu oluyor diyebiliriz açıkçası. Evet, bir başka görüntümüzü aktaralım. Fast food lezzeti olarak bilinen hamburger artık Adanalı kebapçıların menülerine de girdi. İzliyoruz.
Son zamanlarda biliyorsunuz kebap bizim vazgeçilmezimiz. Gelen insanlar kebap yiyor ama zaman dar olduğu için de hamburger tercihleri oluyordu. Zincirlerde, hamburger zincirleri biliyorsunuz son zamanlarda hani sağlıksız beslenme adı altında bir takım şeyler olunca bizler de gerçek hamburger yesin diye normal Adana kebap etimizden hamburger yaptık. Gelen tüm misafirlerimiz hamburger yiyor, kaliteli hamburger yiyor çünkü etimiz kebap eti, kıyma eti. Onun birebiri biz aynısını hamburgerin içerisinde yaptık. Misafirlerimiz çok memnun, çocuklu aileler çok memnun. Hatta yetişkinler bile doya doya bir porsiyon hamburgerle memnun kalıyorlar.
Hamburgerin etini siz e, aynı Adana kebap gibi zırhtan geçiriyorsunuz herhalde, değil mi?
Hamburgerin etini biz normal kuzu etimizi kebap yaptığımız gibi getirip ayıklıyoruz. Sinirinden ayıkladıktan sonra zırhta geçiyoruz. Zırh işlemi bittikten sonra da ona sadece tuz, az da çok az karabiber koyup normal bildiğimiz kebap eti gibi hamburger etini de hazırlıyoruz. Hamburgere rağbet çok fazla, insanlar çok tercih ediyor, aileler özellikle çok tercih ediyor. Çocuklu aileler, çocuklar yemeyince de hamburger dedik. Şu anda inanılmaz bir talep var. Aile kebap yerken çocuklar da hamburger yiyor.
Yeni Bakış gazetesine göz atalım. Başörtüsü bile icradan satılık başlığı atılmış. Geçilmeyen köprüye, bakılmayan hasta, hastaya, inilmeyen havaalanına milyonlarca dolarlık garanti bedelleri ödenirken Dikili'de hacize gidilen bir evde el konulan eşyalar yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda icradan satılacak. El konulan eşyalar arasında ise başörtüsü, iç çamaşırı ve bir paket toz şeker de var. Murat Ervin'in haberi kıymetli bir haber değerli izleyicilerimiz, detaylarına bakalım. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Rıfat Nalbantoğlu demiş ki bu adaletsizlik iktidarın genel iş görme biçiminin yansıması. Yandaş değilsen icra gelir başörtüne, iç çamaşırına kadar elinden alır dedi. Detaylar sayfa beşte. Efendim Bitlis'e geçiyoruz. Tekerlekli kayak sporcuları önümüzdeki ay açılışı gerçekleşecek olan otogarın park alanında çalışmalarını sürdürüyor. İzliyoruz.
iki bin yirmi beş sezonuna yaz çalışmalarımız da tüm hızıyla devam ediyor. yirmi beş yirmi yedi Haziran iki bin yirmi dört tarihinde Bitlis Ahlat ilçesinde Tekerlekli Kayak Türkiye Şampiyonası'nı yaptık. Yaklaşık yirmi iki ilin katılımı dört yüz sporcuyla katılım oldu. Oradaki birincilik, iki, ikincilik, iki, üçüncülük aldık. yirmi iki ilin katıldığı yarışmada genel toplamda altıncı olduk. Bu yıl yine Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'ne sporcu verdik. Şu an dört sporcumuz orada. Çok güzel bir altyapımız var. Çok güzel çalışmalarımız var. Çalışmalarımızı genelde Benekli Köyü, Tatvan Sahil, Nemrut'ta yapıyoruz. Orada trafiğin akışı olduğundan dolayı bazen sıkıntı yaşıyoruz. Ağustos ayı, ayı içerisinde açılacak Bitlis Otogarı'nda şu an antrenmanlarımızı yapıyoruz. Araç olmadığından dolayı daha verimli bir antrenman oluyor. Kendimize ait bir asfaltımız olursa çalışmalarımız çok daha verimli olacağına inanıyorum. Çok güzel bir altyapımız var. Her geçen gün sporcularımız fazlalaşıyor. Hocalarımızla birlikte en iyi şekilde çalışıyoruz. iki bin yirmi beş kış sezonunda çok iyi dereceler, başarılar elde etmeyi planlıyoruz.
dokuz Eylül gazetesine göz atalım. Tanımadığınız altı kişiyle akşam yemeği yer misiniz başlığı atılmış, detaylardayız. İzmir'de hayata geçirilen ilginç bir proje. Birbirini hiç tanımayan altı insanı akşam yemeğinde buluşturuyor. İnsanların nerede yemek yiyeceklerini bile son anda öğrendikleri uygulama her geçen gün daha çok ilgi çekiyor. Evet, insanlara belli ki bir deneyim sunmayı amaçlıyorlar. Detaylar sayfa altıda. Bir başka haberdeyiz. Motosiklet kazasında oğlu ve gelinini kaybeden anne Şerife Emirik kendi işletmesini kapatarak oğlunun büyük hayallerle açtığı motosiklet tamirhanesini ayakta tutmaya çalışıyor. İzliyoruz.
Oğlum dükkan açalı beş altı ay kadar oldu. İşleri çok güzeldi. Şehir dışından motorlar geliyordu. Sadece tamir değil, custom işi yapıyordu oğlum. Ölmüş motorları yeniden can veriyordu. Güzelleştiriyordu. Ve onun hayalleri vardı. Hayallerine sahip çıkmak istedim ve bu dükkanı açık tutmak istedim. Kendi döner dükkanımı sattım. Buraya yoğunluk verdim. Oğlumun üzerine toprak attılar ama dükkanın üzerine toprak atmalarına izin vermeyeceğim. Ben burayı yaşatacağım. Burası yaşadıkça benim oğlum da benim yüreğimde yaşayacak. Evet, ben de yardım ediyorum. Motor tamiri yapılıyor. Yağ değişimleri var. Custom işi yapılıyor. Güzelleşiyor, makyajlanıyor motorlar. Oğlumun yaptığı gidonlardan uygulanıyor. Oğlum kadar olmasa bile onun hayalleri üzerinde aynısını yapacağız. Oğlumun hayallerini yaşatıyorum.
Evet, Ege Telgraf gazetesine bakalım. Biden çekilince oyun sil baştan. Her zaman Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası kararlarına odaklanan küresel piyasalar, Başkan Biden'ın çekilmesiyle yeni bir sürece evrilen seçimlere gözünü çevirdi. Uluslararası İlişkiler uzmanı Doktor Güler Kalay, Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerinde belirleyici Ankara, Türk-Amerikan ilişkilerinde belirgin bir soğukluk var. Türk dış politikasındaki dönüşüm ve savunma sanayimizdeki önemli atılımlara paralel daha güvenli bir dış politika Ankara'nın belirleyiciliğinde önemli faktörler dedi. Detaylar sayfa beşte değerli izleyicilerimiz, daha birçok isimden de görüş alınmış. İçişleri Bakanlığı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ve Sanayi Teknoloji Bakanlığı tarafından desteklenen proje kapsamında Şanlıurfa ile Adıyaman arasında elli beş kilometreyi kapsayan Bozova fay hattı inceleniyor, izliyoruz.
Ama müsaade isteyeyim. Tam oraya müsaade etse ben çaylarınızı doldurayım.
E, malzemeden monoplayıp kapatılan kısmında örneklerimiz var. Dolayısıyla baktığımız sinekler.
Ve şuradan. Fay burada tabii ki birden fazla kola ayrılıyor ama bizim için ana kol önemli. Görüyoruz değil mi?
iki bin on ikiden itibaren başlayan bir süreç bu. Son yaşadığımız Kahramanmaraş depremlerinin ardından da hızlanan bir proje kapsamında buradayız. Türkiye Paleosismoloji Projesi. Bu yaklaşık yirmi beşin üzerindeki kurumdan yüzü aşkın bilim insanının çalıştığı çok büyük bir proje. Hatta dünyanın en büyük paleosismoloji projesi diyebiliriz. Paleosismoloji projesi deyince ne anlıyoruz? Fayların geçmişine bakarak ileride nasıl deprem üretecekleriyle ilgili bir yaklaşım gösteren bir bilim dalı paleosismoloji. Dolayısıyla burada özellikle üç tane bakanlığımız, İçişleri Bakanlığı, Enerji Bakanlığımız, Sanayi Teknoloji Bakanlığımızın olduğu TÜBİTAK'ın desteklediği bir KAMAK projesiyle dokuz Eylül Üniversitesi'nin yürütücülüğünde Bozova fayını çalışıyoruz. Neden Bozova fayını öncelikli olarak aldık ve çalışıyoruz? Bu önemli çünkü Atatürk Barajı'na yakın bir fay. Evet, uzunluğu itibariyle elli elli beş kilometre bir fay. yediye varan bir deprem üretebilir ama Atatürk Barajı'na etkisiyle ilgili önemi var. Dolayısıyla biz öncelikli olarak Bozova fayıyla ilgili öne çekerek bu fayın geçmişini anlamaya yönelik bilimsel çalışmalar başlattık bir sene boyunca. Burada da yaklaşık olarak bir aydan beri çalışıyoruz. beş tane farklı alanda bizim hendek dediğimiz kazılar yaparak fayın içine bakarak o fayın deprem tarihçesiyle ilgili veriler elde ediyoruz. Bu projenin sonucunda sekiz ay dokuz ay sonra bu tarihlemeleri de yaptığında, laboratuvar çalışmaları da bittiğinde biz bu fayla ilgili çok daha fazla bilimsel veriye sahip olacağız.
Yeni Gün gazetesine göz atalım. Eğitimden tasarruf başlığı atılmış. Aydın Söke'de köy okullarında servis uygulaması kaldırıldı. Öğrencilerin eğitime erişimini zorlaştıran karara veliler ve eğitim camiası itibardan tasarruf olur, eğitimden olmaz diyerek tepki gösterdi. Karardan etkilenen Akçakonak köyünün muhtarı Cemal Karaman, köyümüzde seksen öğrenci var, ailelerinin maddi durumu iyi değil. Karar sonrası yüzde otuzu okula gidemeyecek, eğitim hayatları son bulacak. Köyümüzdeki iki minibüs sabah işe giden yolcuları taşıyor. Çocuklar verecek para bulsalar bile gidebilecekleri araç yok dedi. Eğitimde biliyorsunuz ki derinleşen sorunlar var fakat buna bir çözüm getirmek yerine o sorun daha da katmerleşiyor diyebiliriz. Hemen yan tarafında görünen sayfa tasarımında da haberin işlenişini, o fotoğrafı görüyorsunuzdur. Bu da Türkiye'nin bir temsili ne yazık ki. Detaylar sayfa dokuzda. Efendim şimdiki görüntümüz Ordu'dan geliyor. Ayakkabı boyayarak geçimini sağlayan Harun Karaçuha elli yıldır kullandığı boya sandığı ile ailesinin geçimini sağlarken dört de çocuk büyüttü. İzliyoruz.
Kendi kenara.
Geçen akşam çadırda kaldık vallahi, o yağmur yağdı. Oğlum baktım yağmur yağıyor. Yani şapka kaldı.
on yaşından beri bu işi yapıyorum. O zaman başladığımızda yirmi beş kuruştu ayakkabı boyası. E şimdi otuz lira. Keşke yirmi beş kuruşa boyadığımız günler olsaydı. Daha iyi geçiniyorduk, daha iyi şey yapıyorduk. Şimdi para pul oldu. Belli olmaz abi. Burada müşteri, icabında iki ayakkabı boyayıp eve gidiyorsun. Müşteri ne zaman gelirse böyle şu kadar bir ayakkabı boyayayım diye bir şey veremezsin yani. Daha tekliydi o zaman. Bu elli sene önceki. elli sene var bu bende olalı. Önceden tek mostralı omuzumuzda geziyorduk. O zamanlar öyleydi gezerken. elli yıldır aynı bu sandığı kullanıyorum. İşte tek mostrayken yirmi beş kuruşa boyadığımız zamanlar omuzumuzda mahalle mahalle gezerdik. Bu da aşağı yukarı elli senedir aşağı yukarı oturak boyacısıyım. Gezme yok. Çok şükür dışarıda öyle dedim, emekli oldum. Allah olmayanı da nasip etsin. Ekmeği bakkala yazdırdık. Sigortamızı ödedik dışarıdan. Bugünlere geldik, çok şükür olsun. Gücüm yettiği kadar devam edeceğim. Ne yapayım eve oturup da? Kahve işim yok. Buradan eve, evden buraya. Kahve işi olmayınca vakit geçir. Vakit geçir, hala iki üç arası geçip gideyim eve. İşler yok abi, işlerin tadı yok ya. Milletin ayağında yazlık, sıcak. Eskisi gibi millete eskiden hep ayakkabı giydi. Şimdi yazlıklar çıkınca kesler yazlıklar. İşler yüzde yetmiş seksen düştü. Eski işin tadı yok ya.
İz Gazete'nin haber başlıklarına bakalım. Gazetecilerden adil ücret talebi, geçinemiyoruz. Türkiye Gazeteciler Sendikası İzmir Şubesi geçinemiyoruz başlıklı bir basın açıklaması ve yürüyüş düzenledi. Türkiye Gazeteciler Sendikası İzmir Şube Başkanı Nil Kahramanoğlu, gazetecilerin ortalama ücretleri açlık sınırının altına geriledi dedi. Geçinemiyoruz haberiniz olsun diyen gazeteciler medya patronlarına bir an önce ücretlerin insanca yaşanabilecek bir seviyeye gelmesi için adımlar atın. Bir kez daha söylemek isteriz ki geçinemiyoruz çağrısında bulundu. Sevinç Karataş'ın sayfa ikide yer alan haberi. Efendim biliyorsunuz ki yoğun bir sıcaklıkla baş etmeye çalışıyoruz. Tehlikeli, tehlikeli boyutlara ulaşan sıcaklıklardan söz ediyoruz. Ve bu görüntümüz tam da o konu üzerine. Meteorolojinin sıcaklık uyarısı yaptığı Elazığ'da vatandaşlar serinlemek için buzluk mağarasına akın etti. Bizler de merak ediyoruz bu mağarayı. Gelin hep birlikte günün son görüntüsünü izleyelim.
Ya bura ne? Hiçbir şey yapmamışlar ya.
Dikkatli olmak lazım, biraz kaygan oradan.
Şey buradan. Buradan devam edelim.
Dayı ne yaptın dayı?
Vallahi dışarısı çok sıcak. Biz evde yanıyoruz öyle. Kuzenimle geldik buraya zaten. Arada geliyor sürekli buraya serinlemeye de şurada oturuyoruz. Aşağı çok inemiyoruz. Aşağıları çok soğuk. Yukarıda oturuyoruz, kola mola içiyoruz. Çöpümüzü tabii kendimize götürüyoruz bir de. Aşağı falan inince hırka mırka da almak gerekiyor bazen. O şekilde bile soğuk oluyor da güzel yani. Bu Elazığ sıcağında çok güzel oluyor burası. İçerisi, içerisi daha serin, evet. İçerisi daha serin. İçerisi çok güzel de içerisi biraz karanlık ama işte ışıklandırma çok yok. Restoran ise aslında güzel olur, ışıklandırma ışıklandırma olur da.
Ya ben buraya İstanbul'dan geldim. Elazığ şu anda dışarıda kırk derece bir sıcaklık var. Şu an burası da hemen hemen eksi beş derece civarı gibi bir şey. Aşağıda mağara var. Mağara acayip soğuk. Arkadaşlarımızla geldik öyle serinlemeye. Bayağı da soğukmuş burası. Daha ilk defa geliyorum ben de buraya.
Değerli izleyicilerimiz, hepinize güzel, sağlıklı bir gün diliyorum. Yarın yeniden görüşmek dileğiyle sağlıcakla ve haberle kalın.